Odağını ve kelimelerini değiştir. Nelerden nefret ettiğinden değil, nelerden hoşlandığından bahset. Sorunlardan değil, fırsatlardan söz et. Seni neyin yorduğunu değil, neyin heyecanlandırdığını söyle. Geçmişini değil, geleceğini anlat. Paranın yokluğundan değil, nasıl geleceğinden konuş. Hayatında kötü giden şeylerden değil, yolunda giden şeylerden söz et. İleri bak. Geçmişte yaşanan olumsuzlukları konuşmak geleceğe fayda sağlamaz. Ders çıkarman yeterli. Einstein'ın da söylediği gibi insanlar ağızlarından çıkan sözcüklerin bütün evreni dolaştıktan sonra kendilerini bulacağını bilseler daha dikkatli konuşurlardı. Ve Mahatma Gandhi'nin de söylediği gibi söylediklerinize dikkat edin, düşüncelerinizi oluşturur. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınızı oluşturur. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınızı oluşturur. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınızı oluşturur. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinizi oluşturur. Değerlerinize dikkat edin, karakterinizi oluşturur.